Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten. Bu videoda poşet içinde beş kere beş tane öv, beş tane göm yazdım. Normalde bu videoyu konuklu yapacaktım. Ama karantinadan dolayı konuksuz yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Buradan çekeceğim kartlarda öv çıkarsa kendimle ilgili iyi şey, göm çıkarsa da kendimle ilgili kötü şey yapacağım. Söyleyeceğim yani. Normalde bunu konuklu yapacağım dediğim gibi. Ama karantinadan dolayı konuk bulamadığım için kendim çekiyorum. Şimdi burada on tane var, beş tane öv, beş tane göm var. Bunların yedi tanesini cevaplayacağım arkadaşlar. Dilerseniz videoya başlayalım arkadaşlar. Ben hangi kartların boyu eşit değil arkadaşlar bu arada. O yüzden bakmayacağım ben. Şöyle bakıyorum arkadaşlar, size saygısızlık olmasın. İlk kartta öv diyor. Öv çıktı. Kendimle ilgili iyi bir şey söylemem lazım. Merhametli bir insan olduğumu düşünüyorum arkadaşlar. Merhametliyim. İnsanlara, hayvanlara, insanlara, çocuklara şefkatli bir insan olduğumu düşünüyorum. Bazı insanlar ne düşünüyor bilmiyorum tabi. Ama ben merhametli bir insan olduğumu düşünüyorum. Ve öv çıktığı için kendimi övdüm. altı tane kaldı. Bakalım neler olacak. Şimdi ikinciyi çekiyorum. Göm çıktı arkadaşlar. Şimdi kendimle ilgili kötü bir özellik söylemem lazım. İradesiz bir insanım arkadaşlar. Kötü özelliğim bu. Bir şeye başladım mı sonunu getiremeyebiliyorum bazen. Şunu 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 yapacağım deyip yapamadığım çok oldu maalesef. İnşallah bu huyumu da yeneceğim. Olumsuz özellik olarak iradesizlik var arkadaşlar bende. Şimdi ikinci soruya cevapladım. İki oldu, beş tane daha kaldı. Öv çıktı arkadaşlar. Kendimle ilgili iyi özellikler söyleyeceğim. Ne olabilir kendimle ilgili iyi bir özellik, onu düşünüyorum arkadaşlar şu anda. İyi özellik olarak arkadaşlar cana yakın bir insan olduğumu ve arkadaşlık edilebilir bir insan olduğumu düşünüyorum. Cana yakın bir insan olduğumu düşünüyorum. Tabii insanlar ne düşünüyor onu bilmiyorum tabii. Cana yakın bir insan olduğumu düşünüyorum ben kendim, kendimce. Ve şimdi soru bitti. Dört soru daha cevaplayacağız. Sıradaki bakalım ne çıkacak. Gene ev çıktı arkadaşlar. Ama öveceğim kendimi.
Benim için iyi bir özellik de sizin için nasıl bir özellik bilmiyorum. Bu özelliğim. Arkadaşlar, sabah erken uyanan bir insan, uyanan bir insan birisiyim. Akşam ne kadar gece yatarsam yatayım, sabah genelde aynı saatlerde kalkıyorum. Benim için bence iyi bir özellik bu. Ama sizin için nasıl bir duygu bilmiyorum. Dört oldu arkadaşlar. Şimdi beşinciyi çekeceğim. Şimdi kötü bir özellik söylemem lazım. Göm çıktı çünkü arkadaşlar. Kendime ilgili kötü bir özellik daha. Sabırsız bir insanım arkadaşlar. Biraz sabırlı olmam gerekiyor, gerektiğini düşünüyorum. Biraz sabırsız bir insanım. Bazı konularda sabırsız bir insanım. Böyle olması gerek biliyorum. Arkadaşlar. Ve beşinci kartı da attık arkadaşlar. Şimdi iki kartım daha kaldı. Ev çıktı arkadaşlar. Bir tane daha hemen çıktı arkadaşlar, pardon. Ev çıktı arkadaşlar. İyi bir şey söylemem lazım kendimle ilgili. Ne olabilir iyi bir şey kendimle ilgili bir tane daha. Onu düşünüyorum arkadaşlar. Kendimle ilgili iyi bir özellik düşünüyorum. İyi özellik olarak arkadaşlar fedakar bir insan olduğumu düşünüyorum ben arkadaşlar. Gerçi bu iyi özellik mi kötü özellik mi bilmiyorum günümüz dünyasında. Fedakar bir insanım ama günümüzde bu iyi mi kötü mü? Bunu ben de kestiremiyorum. Olaylar, bazı olaylardan dolayı. Fedakar bir insan olmak iyi özellik mi kötü özellik mi kestiremiyorsun bazen. Neyse. Ve son videoyu çekiyorum arkadaşlar. Son videoyu çekiyorum. Burada göm çıktı arkadaşlar. Kendimle ilgili kötü bir özellik söyleyeceğim. Kendimle ilgili kötü bir özellik olarak arkadaşlar. Kendimle ilgili kötü özellik olarak arkadaşlar asosyal bir insanım. Bu nereden mi çıkardım diyeceksiniz. Normalde evden çıkmayı pek seven bir insan değilim. Dışarı çıkmayı kolay kolay. Biraz asosyal bir insanım arkadaşlar. Kendimle ilgili kötü özellik bu yani. Asosyal bir insanım arkadaşlar. Dediğim gibi. Bu da bence kötü bir özellik. Ve yedi tane cevaplarım arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram mustafa nokta çizgi bakoglu ve Twitter mustafa çizgi elli üçten dolayı elli üçten takip ederseniz çok sevinirim. Videoda bazı sesler, dışarı sesleri gelmiş olabilir arkadaşlar. O seslerden dolayı sizden özür diliyorum. Gürültülü bir ortam çünkü.
Bazı sesler demiş olabilirsiniz ben hariç. Sizlerden dolayı sizden özür diliyorum arkadaşlar, dediğim gibi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram mustafa nokta bakoglu ve Twitter musto sıfır elli üçten takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Sizi seviyorum arkadaşlar.